Bu bölümde İstanbul'un efsane olan yerlerinden birindeyiz. Yılanlı Sütun'dayız bu bölümde. iki bin dört yüz yıllık bir tarihi var kendisinin. otuz bir Yunan site devletinin bir araya gelip Persleri yenmesinin ardından bu sütun yaptırılmış. Spartalılar tarafından yaptırılmış. Üstünde normalde Sparta kralının ismi yazıyormuş ancak Spartalılar itiraz etmiş. Biz bunu sadece tek başımıza kazanmadık, diğer ülkelerde, diğer devletlerle beraber kazandık deyip üzerine sadece kralın ismi yazarken otuz bir site devletinin ismi yazılmaya başlanmış. Apollo'nun üç başlı yılanı yenmesi efsanesine dayanarak bu üç başlı yılan sütunu yapılmış. Delphi Tapınağı'na koyulmuş iki bin dört yüz yıl önce. Konstantinopolis şehri yani İstanbul kurulurken İmparator Konstantin Delphi Tapınağı'ndan şimdiki bulunduğumuz yere üç başlı yılan sütununu getirmiş ve buraya oturtmuş. O gün bugündür yerinde durmakta. Günümüzde restore edilen üç başlı yılan sütunu zamanında bir altın bir çanağa da sahipmiş üzerinde bulunan, ancak Bizanslıların savaş masraflarını gidermek için bu çanağı eritip savaşta kullanılmak üzere paraya çevirdikleri biliniyor. Diyeceksiniz ki üç başlı yılan sütunu, hani yılan başları? Efendim birisi arkeoloji müzesinde gidip görebilirsiniz. Diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyoruz. bin yedi yüz yılında meydana gelen bir olay sonrası üç başlı yılan sütununun yılan başları ortadan kaybolmuş. Nasıl olmuş, ne olmuş kimsenin bir bilgisi yok. Osmanlı minyatürlerinde ve pek çok Avrupalı ressamın, gezginin resimlerinde üç başlı yılan heykelinin sütununun yılan başlarının yerinde olduğu görünüyor. Ancak on sekizinci yüzyılın başından sonra bu yılan başları ortada kaybolmuş. Türk tarihinin en önemli kişilerinden birisi hiç kuşkusuz Evliya Çelebi. Kendisi üç başlı yılan sütununun İstanbul'u akreplerden, çıyanlardan ve yılanlardan koruduğunu söylüyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Bunu bilemeyiz. Bilmemiz de mümkün değil. Ama böyle bir efsaneyi kendisi hayatımıza katmış. Buna da buradan teşekkür ediyoruz. Bu bölümde herkese hoşça kalın diliyorum.